Ricky Martin hadisesi ne? Bu Maxwell'le sanırım.
Ben orada e, güzel bir hikaye anlattım onlara.
Hı hı.
E, hikayenin özü şuydu. E, şimdi biz normalde benim ailemde genetik körlük var.
Hı hı.
Şimdi bu, bu benim de başında olduğum bir vakıf var Türkiye'de, Dünya Engelliler Vakfı. Bu vakıf çok önemli bir vakıftır. Türkiye'de çok iyi işler yaparız ve dünya ile de entegreyiz biz. Zaten e, vakıf başkanı olarak gittim oraya. Onlara anlattığım hikayede şey vardı. İşte dedim ki ben, biz dedim e, genetik körlük yaşayan bir aileyiz. Benim ailemde babam, ben, işte iki kız kardeşim, iki erkek kardeşim, altı tane insan görmüyor. E, kör e, ve böyle yaşadık biz. Şimdi insanların böyle...
E bir de şehir efsaneleri var bu arada senin hakkında. Yok görüyor, yok belli kısım görüyor.
Tabii tabii.
Sen onu bir açıkla.
Şimdi sözü, sözünü kestim pardon.
Ben kestim.
<laughs> Aferin.
<laughs> Ben kestim pardon. <laughs>
<laughs> Şimdi onlara dedim ki, ya dedim bu hani böyle üzüldüler. Salonda bir sessizlik oldu. Yani ben hiç dedim öyle üzülmeyin. Bu işin de dedim avantajlı bir yanı var. Biz aynı zamanda hem altı kör bir aradaydık hem de fakirdik. Altı kişi daha görseydi evin elektrik parasını zor öderdik dedim. <laughs> Salon, salonda da müthiş bir kahkaha, bir fırtına koptu böyle adeta. İşte onlar da kalktılar işte bana sen bizim kahramanımızsın falan. Çünkü hikayenin özünde şu var. Diyordum ki ben ya hepimizin bir hikayesi var. Yani yukarısı yazıyor, aşağısı oynuyor. Önemli olan bu hikayede figüran mı olmak istiyorsun, kahraman mı? Ben hayatım boyunca hikayemin kahramanı olmak için yaşadım. O yüzden hepiniz hikayenizin kahramanı olmak için yaşarsanız mutlaka bir gün evlatlarınızın da, toplumunuzun da, ailenizin de kahramanı olursunuz demiştim. Buydu.
İlk defa bir konuk gelip bize hayat dersi veriyor, farkında mısın? Genelde bize burada hep böyle mat...
Ama hiç alıyormuş gibi durmuyorsun.
<laughs>
<laughs>
O da benim şahsına münhasır özelliğim abi.